Captain Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Öncelikle bu Dream Ball veriyordu Exchange'den. Kulüp Competition'dan sonra abi kulüp puanlarınıza donate yapıyorsun. Günlük kulüp görevleri yapılıyor falan. Burada abi kulüp madalyalarına Dream Ball veriyor. Ben aldım. 10.000 madalyaya 10 Dream Ball, 5.000'e 5, 15.000'e 10. Yani toplamda 25. Daha çok olanlar zaten 20.000, 45.000 olanlar abi bir de üstüne 25 Dream Ball. Toplamda kaç oluyor? 40 Dream Ball veriyor. Şey 40, 50. 50 Dream Ball. Kupayı oynayın. Kupadan da 10 Dream Ball aldım bugün. Buradan şu Pascal'ı alıyorsun etkinlikte. Boundary Break 4. Daha buraya bir şey gelmemiş. Challenge Road X gelecekmiş. Yani o bir stage'inde kaldığım, eğer değişiklik olmazsa oradan da bir 20-30 Dream Ball kasıyoruz. Yarın ayın 5'inde ayın 18'ine kadar bir de bir güncelleme gelecek bilmem ne diyorlar. İleriki zamanlarda olacak güncellemelerle ilgili bilgi. Tsubasa'yı oynadığın için sağ ol zart zurt liste ileriki zamanda. Bu yapacağı ana içerik güncellemeleri Nisan ve daha ilerisi için listelenmiştir diyor. Oyuncu geliştirme özelliği güncellemesi, işte numaraları var 1, 2, 3, 4, 5, 7, onları okumuyorum, sıradan gidiyoruz, anlarsınız. Ekranı düzelteceklermiş ve geliştirme özelliğine erişilebilirlik arttırılacakmış. Yani bu karakter geliştirme ekranındaki özelliklerin adları değiştirilecekmiş. Daha kolay anlaşılacak olan bir ada. Skill fit açıyorduk ya Hidden'la. Onu kaldıracaklarmış. Yerine daha kolay bir şey olacakmış. Training'i daha çabuk yapacakmış. X olan Ability Limit Break'i kaldıracak, şey yap, daha kolay yapacaklarmış. Bu Ability Limit Release'i daha kullanılır yapacaklarmış. Limit Break. Yani Boundary Break 4. Adı Ability Limit Release'den Limit release olmuş. Bu Boundary Break 4'ü şey yapacakmış. Mesela 4 Tsubasa önceden aynı karttan 4 dupe oluyordu ya. O kalkıyor, 4 tane farklı Tsubasa kartı koyacakmışız. O da Boundary Break 4 yapacakmış level 1. Aynı atta veya işte diyor aynı at başka, hani bu diyor ya dünyayı sarsan bilmem ne, yok dünyayı değiştiren skorer, orta saha dehası, böyle lakap oluyor ya. İşte Tsubasa olup da lakabı farklı olan kartlarda sayılacak diyor. Özel skill 5 dedi ya limit mesela 5 mi kaç bakarız ekrandan. Onu arttırıyorlarmış sözde. Yani kaç tane sınırsız limit. Yani bu şu olur öyle olursa hani low ball high ball ekleyince ver kaç pas ekleyemiyorduk ya. Hepsini ekliyorsun yani. 2 intercept, 2 tackle, yani 2 skill kitleyen adam falan artık 5'te skill kitlese 5 dribble koy, 3 dribble. Acayip bir hale geldi oyun. Ekstra bir özellik gelecekmiş. Karakterleri grup olarak, isim olarak oyuncu listesi ve diğer ekranlarda listeleyecekmişiz. Yani dilde sürçtü o kadar olur. İşte oyuncu geliştirme alanlarına entegre ediliyormuş bilmem ne. Bu geliştirme ekranlarını tek çatı altında toplayacak diyor, tek ekranda. İşte alt alta sıralamış. Ability Limit Release, yani Boundary Break 4 yaptığımız yer Limit Release olmuş. Stat Breaking ide basıyorduk ya. İde. Stat kırma Evolution Training olmuş. Stat Breaking, Stat Training, Stat Breaking, Evolution Training. Yani ide bastığımız ekran Evolution Training olacakmış. Ability Limit Break, hani basıyoruz ya Boundary Break 4'ü bastıktan sonra H Stat, onun adı da H Training oluyormuş. Stat Knowledge ve Skill Fit sistemini, yani Hidden'lar kalacaklar büyük ihtimal. Drill'ler Hidden'lara yine oynayacaksınız siz stage'i. Hani bu yok bilmem güç, yok çalım, yok bilmem ne. Öyle saçma şeyleri kaldıracaklarmış.
Hidden skill'leri adı değişmiş. Hidden Skill Unlock özelliği olmuş. Hidden Skill Unlock seçtiğiniz zaman işte listedeki öğrenilecek, hani bu diyor ya, pressure yok, pedal to metal yok, 7 bond, onları listeleyecekmişsin. Sen de seçecekmişsin. Bu knowledge materyaller, hidden skill'ler değişmeden kalıyor. Yani hidden maçlara var. Karakter geliştirirken coin almayacakmış artık. Bütün antrenmanlar big success olacakmış sadece. Artık önceden ben SSR'dan UR yaparken sadece statlara basıyordum. Bu koçlara basmıyordum. Artık koçu da max bastırıyormuş. Onu da öğrendik. İşte limit break reset ticketleri kaldırıyorlarmış. İstediğin gibi bozup geri yap diyor. İşte diyor öteki oyuncu, öteki oyuncu geliştirme materyali olarak basıyorlar diyor. Garip bir şey. Ekranla kullanıcı dostu yapacakmış. Limit break reset ticketleri ve stat knowledge olan kullanıcılara da güncellemeden sonra coin vereceklermiş. Küfür gibi bir şey. Stat knowledge senaryolardan kalkacakmış. Yeni bonus oyuncu listesi özelliği gelecekmiş. Bunlar ileride. Nisan ve ilerisi. Senin oyuncuların oynayınca ne kadar fazla bonuslu olursa lig modunda ve senaryolarda ek ödül getirecekmiş. Bütün online modlarda dışıymış bu kullanım. Rank maç bir örnek verirsek diyor.
İşte forvet, orta saha pozisyonlarını falan diyor. Hepsi toplandı mı takıma boost veriyor diyor. Bilmem ne SSR, SR konulamaz, liste dışı diyor. Bunları geç, aynı at, aynı bilmem ne. Rank maç seçme ekranında challenge'lar beginner'lara kolay olacakmış. Yani yenilince puan kaybetmeme gibi bir şey olabilir bu. Keşke platlara gelse. Plat 4'e çıkınca plat 3'e inme olmaması lazım. Ya da Süperstar 1'e çıktım diyelim. Oradan inme olmasın abi. Biz de orada takılalım. Ama nerede Seven Deadly Sins 4. yılı bitiriyor. 5'e başlayacak. Adamların sistemi kraldı. Bir tane Gear PvP vardı. Ungear. Ungear'da abi en yüksek rank Challenger'dı. Çıktım mı daha düşme yoktu. Challenger'dan derank olmuyordu. Challenger 5 ile 1 arasındaydı. Sadece oralarda geziyordun. Öyle bir şey olsa güzel olurdu. Sadece Gear PvP'de rank düşme vardı. Ki Ungear PvP'de Dream Ball gibi gem ödülü vardır. İşte bronz ve altın rankta yenilince puan kaybetme yok artık diyor. Beginner'ları bile yani yeni başlayanlara kıyak olsun diye bir Dream Ball veriyormuş 2 galibiyete. 7 Dream Ball veriyorum bilmem ne. Aynı halt. Solo maç geliştirmeleri. Rising Sun Challenge Road'una J'ye ana story'e Next Dream'e maç ekleyeceğim bilmem ne diyor. Ana istenen geliştirmeler herkesin istediği. RNG balansı, transfer işte istediğimiz SDF SDC limitli adamın daha kolay çekilmesi, işte özel istediğin oyuncuya daha fazla stat kırma, bence bu olmaması lazım. Oyuncuların kolay oyun sağlaması için içerikler, online moda düzenleme, eventlerde ödülleri bir düzenleme, kişinin PvE content'e düzenleme, daha da bir halt yok. Videoda 12 dakika olmuş ya. Daha da anlatacak bir halt yok. İşte şu görev bölümü bilmem hikaye yapsam 1900 Dream Ball oldum. Ben takımımdan memnunum arkadaş.
Salinas yine iş yapıyor. Dünyanı şöyle diyeyim size. %30'dan 2 gol attım ardarda. Aynı kaleciye %80'den gol atamadım. 3-4 gol yedim %30'dan. Oyunun tadı tuzu yok. Sırf kupa maçını oynuyorsun. 15-20 Dream Ball almaya gibi bir durum. Bu oyunun RNG'sinin düzeleceğine de pek inanmıyorum. RNG ne kadar küçük olursa çalışma oranı rakipte o kadar yüksek. Bende çok ender, nadir. 20 maçta anca bir maç denk geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar emek harcıyoruz. Lütfen kırmayın bu kardeşinizi. Like ve abone olun kanala, ücretsiz.